Ne iş yapıyorsunuz? Ben insan kaynakları işi yapmıyorum. Ben konuşmacılık işi yapmıyorum. Ben öğretim görevliliği işi yapmıyorum. Bunlar fonksiyonlar. Gerçekten ne iş yapıyorsunuz? Şirketlerinizde arkadaşlarımıza gitsek sorsak ne iş yapıyorsun desek nasıl cevaplar alırız? Ben muhasebede ön girişleri yapıyorum mu der. İnsan kaynaklarında işe alım yapıyorum mu der. Deterjan pazarlıyorum mu der. Veya ürün müdürüyüm mü der. Bunların hiçbiri anlamlı değil. Her biri görev tanımı ama anlamdan kopuk. Biliyorsunuz son dönemlerde özellikle de pandeminin etkisiyle bütün insanlarda bir anlam arayışı ve anlamlı bulduğu yerlerde çalışma isteği, yaşama anlam katmak çok konuşulur oldu. Ve anlamı iş yerleriyle birleştirmekse bugüne kadar ayarlarımızda olmayan bir yaklaşımdı. Yıllarca toplam kalite anlayışıyla sistemler, süreçler kurduk. Görev tanımları yazdık, hedefler koyduk. Sayılar, görev tanımları içinde insanların doğru performans göstereceğini düşündük. Ama olmuyor. Çünkü insan yaptığı işte anlam arıyor. Ben insan kaynakları işi yapmıyorum. Ben insanların performansının önündeki her tür engeli kaldırmaya çalışıyorum. Bu bazen bir kadının uğradığı ayrımcılık olabilir. Bazen bilgisayarının iyi çalışmaması olabilir. Bazen üst yönetimle iletişim kuramaması olabilir. Bazen adaletsizliğe uğradığı olabilir. Bunları yapabilmek için de bir sürü aracım var. Bazen işe alım, bazen yetenek yönetimi, bazen performans yönetimi, etik kurullar. Ama benim işim insan kaynakları yöneticiliği değil. İnsanların performansının önündeki engelleri kaldırmak, mutlu ve keyifli çalışmalarını sağlamak, tepe yönetimin patronların dilini çalışanlara tercüme edebilmek, yol gösterebilmek. Anlamı bulmanın çok kolay bir yolu var. 3 yaşındaki bir çocuğun size gelip sorduğunu düşünün. Abi, abla sen ne iş yapıyorsun? Ben deterjan satıyorum mu dersiniz? Ben şunun ürün müdürüyüm mü dersiniz? Veya Türkiye'nin her tarafına temizlik dağıtıyorum mu dersiniz? Ya da başka bir anlam mı bulabilirsiniz? Çok sevdiğim bir hikaye var. Dev bir roket firmasında çalışan bir temizlik görevlisi etrafta doluşan ziyaretçiyi durduruyor. Diyor ki siz nereye gidiyorsunuz? Tuvaleti arıyordum. Siz burada serbest serbest dolaşamazsınız. Biz burada uzaya roket yapıyoruz. Ben buraları temizliyorum demiyor. İşte her bir çalışanın gerçekten anlam bulduğu iş yerlerini yaratmak, kültür ve değerler üzerine odaklanmaktan, bunların muhabbetini yapmaktan geçiyor.